Selamlar sevgili arkadaşım. Bu sorumuzda şekildeki vazonun tabanının tam sınırından vazonun üzerinde durduğu karton şekil birdeki gibi çiziliyor ve şekil ikideki daire elde ediliyor deniyor. Kartona çizilen dairenin çevre uzunluğunu hesaplamaya gerek kalmadan, yani direkt bulmak için araçlarından hangileri kullanılarak vazo üzerinde ölçüm yapılabilir? Şimdi öncelikle mikrometreye değinmek istiyorum. Mikrometre çok küçük uzunlukların ölçülmesinde kullanılan bir ölçüm aracı. Dolayısıyla buradaki niceliğin ölçülmesinde kullanılması söz konusu olamaz. Cetvel ise burada bizim istediğimiz şartı sağlayan bir araç olabilir mi? Çünkü bizim istediğimiz şart ne? Hesaplamaya gerek kalmadan bulmak istiyoruz. Ancak cetvelle ancak şunu yapabilirdiniz. Bu kartonun çapını ölçüp çaptan yarı çapa geçip bir hesaplamayla buradaki uzunluğu bulabilirdiniz. Öyleyse cetvel de burada kullanışlı bir araç olamaz. Ancak mezurayı elinize alıp şu noktadan veya şu noktadan mezurayı bu silindirin etrafına sararak buradaki silindirin çevre uzunluğunu, ki o çevre uzunluğu karton üzerine çizilen dairenin çevre uzunluğuna eşittir. Burada mezura kullanılarak bu istediğimiz ölçüm gerçekleştirilebilir. Öyleyse cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Selamlar millet. Sağanak yağmur sırasında A B C D bölgesinin her yerine metrekare başına dört kilogram yağmur yağdığı ifade edilmiş. Silindir şeklindeki K ve L, kesik koni şeklindeki M kovaları T eşittir sıfır anda A B C D bölgesine yerleştiriliyor. Buna göre K L M kovalarının dolmaları için geçen sürelerin arasındaki ilişki bizden isteniyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. E, metrekare başına sabit miktar dört kilogram yağmur alıyor bu kovalar. Dolayısıyla S, iki S, iki S kesit alanlı olduklarını görüyorsunuz. Önce değerlendirmem K ve L kovaları arasında olacak. Peki S ve iki S olduklarına göre bu T süresi içerisinde, T süresi içerisinde V hacminde su alıyorsa bu iki T süresi içerisinde iki V hacminde su alacaktır. Peki bu suların kaplarda meydana getirdiği yükselme miktarlarına bakalım. Tabii ki tabanına göre düzgün yükselen cisimler olduğu için hacim taban alanı çarpı yükseklik. Dolayısıyla yüksekliği biz hacmi kesit alanına bölerek buluyoruz. Öyleyse K'daki yükseklik artışı V bölü S, L'deki yükseklik artışı ise iki V bölü iki S olacağından K ve L'de meydana gelen yükselme artışları birbirine eşittir diyebiliriz. Peki ikinci değerlendirmemiz ise L ve M kapları arasında olacak. Bakın bunların kesit alanları birbirine eşit. iki S ve iki S. Yani bu iki V hacminde su alıyorsa L kabı, M kabı da iki V hacminde su alır. Ama dikkat edin, alt kısmının e, kesit alanı L'ninkinden daha küçük kesit koni olduğundan dolayı. Öyleyse burada iki V hacmi L'ninkinden daha fazla miktarda bir yükseklik artışı sağlayacaktır. Öyleyse M diğerlerine göre daha kısa sürede dolar. K ve L'nin dolma süreleri de birbirine eşittir. M daha kısa sürede dolduğu için bu sorunun doğru cevabı Ceyhan şıkkı olacak. Merhabalar. Bu soruda iki tane gözlemimiz var. Birinci gözlemde üzerine karabiber serpilen su dolu tabağın ortasına deterjan damlattığımızda karabiber taneciklerinin tabağın kenarına kaçtığını görüyoruz. İkinci gözlemde ise aracın kaputuna yağmur kaydırıcı kimyasal madde sürüldükten sonra yağmurdan sonra aracın kaputunda çok az miktarda yağmur damlası kaldığını gözlemliyoruz. Buna göre yukarıdaki durumlarda deterjan ve yağmur kaydırıcı madde hangi fiziksel nicelikleri azaltmıştır diye soruluyor. Şimdi birinci gözlemimize bakalım. Suyun yüzey gerilimi olduğunu biliyoruz. Sıvı deterjan kimyası gereği suyun yüzey gerilimini azaltır. Yani tabağın ortasına deterjan döktüğümüz zaman tabağın ortasındaki yüzey gerilimini kırmış oluyoruz. Burayı, suyun yüzeyini esnek bir zar gibi düşün. O zarı ortasından deldiğin zaman yüzey gerilimi kenara doğru kaçacaktır. Bu kaçışla birlikte karabiber taneciklerini de kenara doğru sürükleyecektir. Dolayısıyla birinci durumda deterjan yüzey gerilimini azaltmıştır. İkinci durumdaysa aracın kaputuna kimyasal madde sürüldüğünde yağmur damlasıyla aracın kaputu arasındaki çekim etkileşimi azalmış oluyor. Farklı iki molekül arasındaki çekim etkileşimine biz adezyon diyorduk. Dolayısıyla burada da adezyon azalmış olacak. Öyleyse bu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan şıkkıdır. Sevgili arkadaşım, bu sorumuzda kaşıkta bulunan çay üzerine üst üste konulmuş küp şekerler bırakıldığında çayın alttaki şekerden üstteki şekere doğru tırmandığını gözlemlemekteyiz deniyor. Buna göre durumlarından hangilerinin gerçekleşmesini sağlayan fiziksel ilke çayın küp şekerde yukarı çıkmasını sağlayan fiziksel ilkeyle aynıdır diye soruluyor.
Peki burada çayın küp şekerlerde yukarı doğru tırmanması hangi fiziksel ilkeyle açıklanır? Bunun cevabını evet duyar gibiyim senden. Ne diyorsun? Kılcallık diyorsun, öyle değil mi? Kılcallık ile ilgilidir. Peki kılcallık e, ilkesinin geçerli olduğu durumlar aşağıdakilerden hangilerinde var bakalım. Gözyaşı kanallarıyla gözyaşının tahliye edilmesinde kılcallık söz konusu. Bir kapta bulunan suyun şırıngayla çekilmesi. Bu kılcallıkla ilgili bir durum değildir arkadaşım. Bu meydana getirdiğimiz basınç farkı dolayısıyla akışkanın yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine hareket etmesi sonucu gerçekleşen bir olaydır. İçine su konulan toprak testinin dış yüzeyinin bir süre sonra nemlenmesi. Toprak, toprak testi içerisinde kılcal boşluklar barındıran bir cisimdir. Dolayısıyla zamanla içerisine bırakılan su dış kısımlara doğru kılcal boşluklar vasıtasıyla sızar. Öyleyse bu da kılcallıkla ilgili bir durumdur. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Selamlar herkese. K jileti bardağın içindeki su yüzeyine keskin kenarı temas edecek şekilde yavaşça bırakıldığında suyun dibine batıyormuş. K jileti ile özdeş L jileti su yüzeyine şekildeki bir yavaşça bırakıldığı zaman su yüzeyinde dengede kaldığını gözlemliyoruz. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor değerli arkadaşım. Hemen bire bakalım. Jiletlerin yapıldığı maddenin öz kütlesi suyunkinden büyüktür demiş. Bakalım öyle mi? Peki K jileti keskin ucu su yüzeyine temas edecek şekilde bırakıldığı zaman görmüş olduğunuz gibi batıyor. Evet, batma koşuluyla bildiğiniz gibi K'nın yapıldığı maddenin öz kütlesi suyunkinden büyük olması gerekiyor ve dolayısıyla birinci ifadeye hemen artımızı koyalım. Geçelim ikiye. L jiletinin su yüzeyinde dengede kalmasını sağlayan etki yüzey gerilimi midir acaba? Hemen bunu sorgulayalım. Değerli arkadaşım, K ve L jiletleri için ne demişti bize? Özdeş demişti. Dolayısıyla K'nın batma koşulu yaşadığı durumda L neden bakın yüzüyor onu sorguladığımızda evet, kesit alanı büyük kenar üzerinde yavaşça suya bırakıldığı zaman suyun yüzey gerilimi etkisiyle bakın su yüzeyinde dengede kalabiliyor. Evet, dolayısıyla ikinci ifademiz de tabii ki ne olacaktır? Doğru olacaktır. üçe bakalım. L jiletinin öz kütlesi suyun öz kütlesinden küçük değil, daha büyüktür. Dolayısıyla cevabımız tabii ki ne olacak? bir ve iki. Ceyhan şıkkı.
Evet, bu sorumuzda durgun su birikintisi üzerinde durgun durumda bulunan yaprak çekilmeye başlandığında suyu şekildeki gibi sürüklediği gözleniyor deniyor. Su çekilen yaprağın peşinden şekildeki gibi sürükleniyor. Buna göre suyun yaprağın peşinden sürüklenmesini sağlayan etki aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Değerli arkadaşım, yaprak ve su molekülleri arasındaki, yani farklı iki cins molekül arasındaki çekim etkileşimi bu suyun yaprağın peşinden sürüklenmesini sağlayacak. Öyleyse farklı iki cins molekül arasındaki çekim etkileşimini adezyon dediğimize göre sorunun doğru cevabı deniz olacaktır. Merhabalar, sana yardımcı olmaya çalışan bu ses Alper Emrah Gümüş'e ait. Fizik eğitimi ile ilgili alper emrah gümüş nokta com web sayfamı ziyaret edersen çok mutlu olurum. Değerli arkadaşım, şimdi sorumuza dönelim. Astronot Scott Kelly Uluslararası Uzay İstasyonu'nda teflon kaplamalı raketlerle vurduğu suyla pimpon oynamıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Yerçekimsiz ortamda suyun küre şeklinde olmasını sağlayan etken yüzey gerilimidir. Değerli arkadaşım, şimdi bakalım şurada su yüzeyindeki molekülleri gösterelim ve biz bu moleküllerin içeri doğru çekilmesiyle oluşan etkinin yüzey gerilimi olduğunu biliyoruz. Su yüzeyinin yüzey gerilimi ile içeri doğru çekilmesi sonucunda yüzey alanı alabileceği en küçük değere sahip olmak ister ve bunu sağlayabileceği şekilde küredir. Dolayısıyla küresel şekle sahip olmanın temelinde yatan faktör yüzey gerilimidir. Su teflon raketleri ıslatmaz. Hemen şekle dikkat edelim. Scott Kelly Uluslararası Uzay İstasyonu'nda teflon kaplamalı raketlerle pimpon oynarken kullandığı top bir su damlası. Peki su damlası raketlere yapışsaydı burada pimpon topu oynaması mümkün müydü? Değildi. Öyleyse su teflon raketleri ıslatmaz. Islatsaydı, yapışsaydı çünkü böyle bir şey başaramazdı. Suyun dağılmamasını sağlayan etken adezyondur. Aynı moleküller arasındaki çekim etkileşimi biz kohezyon olarak ifade ediyorduk. Dolayısıyla adezyon değil, kohezyon olmalıydı. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir.